Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmain. Kur'an-ı Mucizül Beyan Nasrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Mektubat Mecmuası sayfa 179, 17. 19. Mektup 17. işaret. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an'dan sonra en büyük mucizesi kendi zatıdır. Yani onda içtima etmiş ahlak-ı aliyesidir ki, yüksek ahlakıdır ki, her bir haslette en yüksek tabakada olduğuna dost ve düşman ittifak ediyorlar. Hatta şecaat kahramanı Hazreti Ali mükerreren diyordu: "Harbin dehşetlendiği vakit biz Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın arkasına iltica edip tahassun ediyorduk, sığınıyorduk ve hakeza. Bütün ahlak-ı hamidede en yüksek ve yetişilmeyecek bir dereceye malik idi, sahibiydi. Şu mucize-i ekberi, büyük mucizeyi Allame-i Mağrib Kadı İyaz'ın Şifa-i Şerifine havale ediyoruz. El Hak o Zat Aleyhisselam o mucize-i ahlak-ı hamideyi pek güzel beyan edip ispat etmiştir. Hem pek büyük ve dostu ve düşmanla musaddak bir mucize Ahmedi Aleyhisselam şeriat-ı kübrasıdır ki ne misli gelmiş ve ne de gelecek. Şu mucize-i azamın bir derece beyanını bütün yazdığımız 33 söz ve 33 mektuba ve 31 lemaya ve 13 şuaya havale ediyoruz. Hem Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın mütevatir ve kat'i bir mucize-i kübrası şakk-ı kamerdir. Evet. Bu inşikak-ı kamer çok tariklerle mütevatir bir surette İbn Mesud, İbn Abbas, İbn Ömer, İmam Ali, Enes, Huzeyfe gibi pek çok azımı sahabeden müteaddit tariklerle haber verilmekle beraber nasıl Kur'an'la İqtarabeti saatu ve enşakkal kamer ayeti o mucize-i kübrayı aleme ilan etmiştir. O zamanın inatçı Kureyş müşrikleri şu ayetin verdiği habere karşı inkar ile mukabele etmemişler. Belki yalnız sihirdir demişler. Demek kafirlerce dahi kamerin inşikakı katidir. Şu mucize-i kübrayı şakk-ı kamere, kamerin ikiye verilmesine dair yazdığımız 31. söze zeyl olan Şakk-ı Kamer Risalesine havale ederiz. Hem Resul-i Ekrem Aleyhisselam nasıl ki arz ahalisine inşikak-ı kamer mucizesini göstermiş, öyle de semavat ahalisine Miraç mucize-i ekberini göstermiştir.
Miraç mucize-i ekberini, büyük Miraç mucizesini göstermiştir. İşte Miraç denilen şu mucize-i azamı 31. söz olan Miraç meselesine havale ederiz. Çünkü o risale o mucize-i kübrayı ne kadar nurani ve âli ve doğru olduğunu katî bürhanlarla hatta mülhidlere karşı da ispat etmiştir. Yalnız mucize-i Mirac'ın mukaddimesi olan Beytül Makdis'i seyahati ve sabahleyin Kureyş kavmi ondan Beytül Makdis'in tarifatını istemesi üzerine hasıl olan bir mucizeyi bahsedeceğiz. Şöyle ki, Miraç gecesinin sabahında miracını Kureyş'e haber verdi. Kureyş tekzip etti, yalanladı. Dediler, eğer Beytül Makdis'e gitmişsen Beytül Makdis'in kapılarını ve duvarlarını ve ahvalini bize tarif et. Resul-i Ekrem Aleyhisselam ferman ediyor ki, Fekerebetu kerben lem ekerubu mislehu kattu fecellallahu li beytel mekdisi ve keşşefel hucube beyni ve beynehu hatta ra'eytuhu fene'atuhu ve na anzuru ileyh. Yani onların tekziplerinden, yalanlamalarından ve suallerinden pek çok sıkıldım. Hatta öyle bir sıkıntı hiç çekmemiştim. Birden Cenab-ı Hak Beytül Makdis'i bana gösterdi ve ben de Beytül Makdis'e bakıyorum, birer birer her şeyi tarif ediyordum. İşte o vakit Kureyş baktılar ki Beytül Makdis'ten doğru ve tam haber veriyor. Hem Resul-i Ekrem Aleyhisselam Kureyş'e demiş ki, yolda giderken sizin bir kafilenizi gördüm. Kafileniz yarın filan vakitte gelecek. Sonra o vakit kafileye muntazır kaldılar. Kafile bir saat tehir etmiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın ihbarı doğru çıkmak için ehli tahkikin tasdikiyle güneş bir saat tevakkuf etmiş, durmuş. Yani arz onun sözünü doğru çıkarmak için vazifesini, seyahatini bir saat tatil etmiştir. Ve o tatili güneşin sükunetiyle göstermiştir. İşte Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ın bir tek sözünün tasdiki için koca arz vazifesini terk eder, koca güneş şahit olur. Yani Allah Cenab-ı Hak onun sözünü doğru çıkarmak için onları durdurur. Böyle bir zatı tasdik etmeyen ve emrini tutmayanın ne derece bedbaht olduğunu ve onu tasdiki edip emrine semina ve eta'na diyenlerin, işittik ve itaat ettik diyenlerin ne kadar bahtiyar olduklarını anla. Elhamdülillah alel iman ve İslam de.
18. İşaret: Resul-i Ekrem Aleyhisselâtü Vesselâm'ın en büyük ve ebedi ve yüzer delil nübüvveti cami ve 40 vecihle icaz ispat edilmiş bir mucizesi dahi Kur'an-ı Hakîm'dir. İşte şu mucize-i ekberin beyanına dair 25. söz takriben 150 sayfada 40 vecihi icazını, mucizeliğini icmalen beyan ve ispat etmiştir. Öyleyse şu mahzeni mucizatı olan mucize-i azamı o söze havale ederek yalnız iki üç nükteyi beyan edeceğiz. Birinci nükte. Eğer denirse icazı Kur'an belagattadır. Halbuki umum tabakatın hakları var ki icazında, mucizeliğinde hisseleri bulunsun. Halbuki belagattaki icazı binde ancak bir muhakkik alim anlayabilir. El cevap. Acaba öyle mi? Kur'an-ı Hakîm'in her tabakaya karşı bir nevi icazı vardır, mucizeli vardır ve bir tarzda icazının vücudunu ihsas eder. Mesela ehli belagat ve fesahat tabakasına karşı harikulade belagattaki icazını gösterir ve ehli şiir ve hitabet tabakasına karşı garip, güzel, yüksek üslubu bedi'in icazını gösterir. O üslup herkesin hoşuna gittiği halde kimse taklit edemiyor. Mürûr-ü zaman o üslubu ihtiyarlatmıyor. Daima genç ve tazedir. Öyle muntazam bir nesir ve mensur bir nazımdır ki hem âli hem tatlıdır. Hem kahinler ve gayipten haber verenler tabakasına karşı harikulade ihbarat-ı gaybiyedeki icazını gösterir. Ve ehli tarih ve hadisat-ı alem uleması tabakasına karşı Kur'an'daki ihbarat ve hadisat-ı ümemi salife ve ahval ve vakıat-ı istikbaliye ve berzahiye ve uhreviyedeki icazını gösterir ve içtimaiyat ve şer'iye uleması ve ehli siyaset tabakasına karşı Kur'an'ın desatiri kutsiyesindeki icazını gösterir. Kutsi düsturlarındaki icazını gösterir. Evet, o Kur'an'dan çıkan şeriat-ı kübra, büyük şeriat, o sırrı icazı gösterir. Hem marif ilahiye ve hakaiki kevniyede tevaggul eden tabakaya karşı Kur'an'daki hakaiki kutsiye ilahiyedeki icazı gösterir veya icazın vücudunu ihsas eder, hissettirir ve ehli tarikat ve vilayete karşı Kur'an bir deniz gibi daima temevvücde olan ayatının esrarındaki icazını gösterir ve hakeza. 40 tabakadan her tabakaya karşı bir pencere açar, icazını gösterir. Hatta yalnız kulağı bulunan ve bir derece mana fehmeden avam tabakasına karşı Kur'an'ın okunmasıyla başka kitaplara benzemediğini kulak sahibi tasdik eder. Ve o ami der ki ya bu Kur'an bütün dinlediğimiz kitapların aşağısındadır. Bu ise hiçbir düşman dahi diyemez ve hem 100 derece muhaldir.
İmkansızdır. Öyleyse bütün işitilen kitapların fevkindedir. Bu hak ve gerçektir. Öyleyse bütün işitilen kitapların fevkindedir, üzerindedir, yüksektir. Öyleyse mucizedir. İşte bu kulaklı aminin fehmettiği icaz mucizeyi ona yardım için bir derece izah edeceğiz. Şöyle ki, Kur'an-ı Mucizül Beyan meydana çıktığı vakit bütün aleme meydan okudu ve insanlarda iki şiddetli his uyandırdı. Birisi dostlarında hissi taklidi, yani sevgili Kur'an'ın üslubuna karşı benzemeklik arzusu ve onun gibi konuşmak hissi. İkincisi, düşmanlarda hissi tenkid ve muaraza, yani Kur'an üslubuna mukabele etmekle davayı icazı kırmak hissi. İşte bu iki hissi şiddet ile milyonlar Arabi kitapları yazılmışlar, meydandadır. Şimdi bütün bu kitapların en beliğleri ve beliğleri, en fasihleri Kur'an'la beraber okunduğu vakit her kim dinlese katiyen diyecek ki Kur'an bunların hiçbirisine benzemiyor. Demek Kur'an umum bu kitapların derecesinde değildir. Öyleyse herhalde mutlaka ya Kur'an umumun altında olacak, o ise 100 derece muhal, imkansız olmakla beraber hiç kimse hatta şeytan bile olsa diyemez. Haşiye 26. mektubun ehemmiyetli birinci mebhası şu cümlenin haşiyesi ve izahıdır. Öyleyse Kur'an-ı Mucizül Beyan yazılan umum kitapların fevkindedir, üzerindedir, yüksektir. Hatta manayı da fehmetmeyen cahil ami tabakaya karşı da Kur'an-ı Hakim usandırmamak suretiyle icazını gösterir. Evet, o ami cahil adam der ki, en güzel, en meşhur bir beyti 2-3 defa işitsem bana usanç veriyor, şu Kur'an ise hiç usandırmıyor. Gittikçe daha ziyade dinlemesi hoşuma gidiyor. Öyleyse bu insan sözü değildir. Hem hıfza çalışan çocukların tabakasına karşı dahi Kur'an-ı Hakim o nazik, zayıf, basit ve bir sayfa kitabı hıfzında tutamayan o çocukların küçük kafalarında o büyük Kur'an ve çok yerlerinde iltibas ve müşevveşiyete sebebiyet veren birbirine benzeyen ayetlerin ve cümlelerin teşabühüyle beraber kemal-i suhuletle, kolaylıkla o çocukların hafızalarında yerleşmesi suretine icazını onlara dahi gösterir. Hatta az sözden ve gürültüden müteessir olan hastalara ve sekeratta ölüm anında olanlara karşı Kur'an'ın zemzemesi ve sadası zemzem suyu gibi onlara hoş ve tatlı geldiği cihetle bir nevi icazını onlara da ihsas eder, hissettirir. Elhasıl 40 muhtelif tabakata ve ayrı ayrı insanlara 40 vecihle Kur'an-ı Hakim icazını gösterir veya icazının vücudunu ihsas eder. Kimseyi mahrum bırakmaz. Hatta yalnız gözü bulunan haşiye bir Yalnız gözü bulunan kulaksız kalpsiz tabakasına karşı veçh-i icazı burada gayet mücel ve muhtasar ve nakıs kalmıştır. Eksik kalmıştır. Fakat bu veçh-i icazı 29. ve 30. Mektuplarda 30. Mektup pek parlak tasavvur ve niyet edilmişti. Fakat yerini başkasına işaret-i icaza verdi. Kendisi meydana çıkmadı. Gayet parlak ve nurani ve zahir ve bahir gösterilmiştir. Hatta körler de görebilir. O veçh-i icazı gösterecek bir Kur'an yazdırdık. İnşallah tabi edecek herkes de o güzel veçhi görecektir. Evet. Hatta yalnız gözü bulunan kulaksız, kalpsiz ve ilimsiz tabakasına karşı da Kur'an'ın bir nevi alameti icazı vardır. Şöyle ki, Hafız Osman hattıyla ve basmasıyla olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın yazılan kelimeleri birbirine bakıyor. Mesela Sure-i Kehf'te ve saminuhum kelbuhum kelimesi altında yapraklar delinse Sure-i Fatır'daki kıtmir kelimesi az bir inhirafla görünecek ve o kelbin ismi de köpeğin ismi de anlaşılacak. Yani Ashab-ı Kehf'in köpeğin isminin Kıtmir olduğu anlaşılacak. Ve Sure-i Yasin'de iki defa muhdarun birbiri üstünde ve saftaki muhdarin ve muhdarun hem birbirine hem onlara bakıyor. Biri delinse ötekiler az bir inhirafla görünecek. Mesela Sure-i Sebe'in ahirinde Sure-i Fatır'ın evvelindeki iki mesene birbirine bakar. Bütün Kur'an yalnız üç mesenadan ikisi birbirine bakmaları tesadüfi olamaz ve bunların emsali pek çoktur. Hatta bir kelime 5-6 yerde yapraklar arkasında az bir inhirafla birbirine bakıyorlar. Ve Kur'an'ın birbirine bakan iki sayfasında birbirine bakan cümleleri kırmızı kalemle yazan bir Kur'an'ın ben gördüm. Şu vaziyet dahi bir nevi mucizenin emaresidir. O vakit dedim. Daha sonra baktım ki Kur'an'ın müteaddit yapraklar arkasından birbirine bakar çok cümleleri var ki manidar bir surette birbirine bakar. İşte tertibi Kur'an İrşad-ı Nebevi ile münteşir ve matbu Kur'anlar da ilham ilahi ile olduğundan Kur'an Hakim'in nakşında ve o hattında bir nevi alameti icaz işareti var. Bir nevi alameti icaz, mucizelik alameti işareti var. Çünkü o vaziyet ne tesadüfün işi ve ne de fikri beşerin düşünüşüdür. Fakat bazı inhiraf var ki o da tabın noksanıdır ki tam muntazam olsa da kelimeler tam birbiri üzerine düşecektir.
Hem Kur'an'ın Medine'de nazil olan mutavassıt ve uzun surelerinin her bir sayfasında lafzullah, Allah lafzı pek bedi bir tarzda tekrar edilmiş. Ağleben ya 5 ya 6 ya 7 ya 8 ya 9 ya 11 adet tekrar ile beraber bir yaprağın iki yüzünde ve karşı karşıya gelen sayfada güzel ve manidar bir münasebeti adediye gösterir. Haşe bir hem ehli zikir ve münacata karşı Kur'an'ın zinetli ve kafiyeli lafzı ve fesahatlı sanatlı üslubu ve nazarı kendine çevirecek belagatın mezayası çok olmakla beraber ulvi ciddiyeti ve ilahi huzuru ve cemiyeti hatırı veriyor. İhlal etmiyor. Halbuki o çeşit mezayayı fesahat ve sanat-ı lafziye ve nazm ve kafiye ciddiyeti ihlal eder. Zarafeti işmam ediyor. Huzuru bozar, nazarı dağıtır. Hatta münacatın duanın en latifi ve en ciddisi ve en ulvi nazımlı ve Mısır'ın kahtı galasının sebebi refi olan İmam Şafii'nin meşhur bir münacatını çok defa okuyordum. Gördüm ki nazımlı kafiyeli olduğu için münacatın ulvi ciddiyetini ihlal eder. 8-9 senedir virdimdir hakiki ciddiyeti ondaki kafiye ve nazımla birleştiremedim. Ondan anladım ki Kur'an'ın has-ı fıtri mümtaz olan kafiyelerinde nazım ve mezayasında bir nevi icazı var ki hakiki ciddiyeti ve tam huzuru muhafız eder, ihlal etmez. İşte ehli münacatı, dua ehli ve zikir bu nevi icazı aklen fehmetmezse de kalben hisseder. Haşa ki Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın manevi sırrı icazı şudur ki Kur'an, İsmi Azam'a mazhar olan Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın pek büyük ve parlak ve pek parlak derece imanını ifade ediyor. Hem mukaddes bir harita gibi alem-i ahiretin ve alem-i rububiyetin yüksek hakikatlerini beyan eden gayet büyük ve geniş ve âli olan hak dininin mertebe-i ulviyesini fıtri bir tarzda ifade ediyor. Ders veriyor. Hem Halik-i kainatın umum mevcudatın Rabbi cihetinde hadsiz izzet ve haşmetiyle hitabını ifade ediyor. Elbette bu suretteki ifadeyi Furkan'a ve bu tarzdaki beyanı Kur'an'a karşı قُلْ لَاِنِ اجْتَمَعَتِ الْاِنْسُ وَالْجِنُّ عَلَى اَنْ يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ sırrıyla bütün ukul-ü beşeriye ittihad etse, bütün ukul-ü beşeriye ittihad etse, birleşse, bir tek akıl olsa dahi karşısına çıkamaz, muaraza edemez. Eyne sera mines-süreye. Çünkü şu üç esas noktayı nazarına katiyen kabili tasdik değildir ve tanzir edilmez. Haşiye Kur'an Hakim'in umum sayfaları ahirinde ayet tamam oluyor.
Kur'an-ı Hakîm'in umum sayfeleri ahirinde ayet tamam oluyor. Güzel bir kafiye ile nihayeti hitam buluyor. Bunun sırrı şudur ki en büyük ayet olan Müdayene ayeti sayfeler için, Sure-i İhlas ve Kevser satırlar için bir vahidi kıyas ittihaz edildiğinden Kur'an-ı Hakîm'in bu güzel meziyeti ve icazı alameti görülüyor. Haşiye 4 bu makamın bu mebhasında gayet ehemmiyetli ve haşmetli ve büyük ve Risale-i Nur'un muvaffakiyeti noktasında gayet zinetli ve sevimli ve müşevviki kerametin pek az ve cüz'i vaziyet ve kısacık numunelerine ve küçücük emarelerine acelelik belasıyla iktifa edilmiş. Halbuki o büyük hakikat ve o sevimli keramet ve tevafuk namıyla 5-6 neviler ve Risale-i Nur'un bir silsile-i kerametine Kur'an'ın göze görünen bir nevi icazının lemaatını ve Rumuzat-ı Gaybiye'nin bir menba işaretini teşkil ediyor. Sonradan Kur'an'da Lafzullah'ın tevafukundan çıkan bir lema icazı gösteren yıldız ile bir Kur'an yazdırıldı. Hem Rumuzat-ı Semaniye namındaki 8 küçük risaleler Hurufat-ı Kur'aniye'nin tevafukundan çıktı. Münasebeti latife ve işareti gaybiyelerinin beyanında telif edildi. Hem Risale-i Nur'un tevafuk sırrıyla tasdik ve takdir ve tahsin eden Keramet-i Gavsiye ve 3 Keramet-i Aleviye ve İşaret-i Kur'an'ın namındaki 5 adet risaleler yazıldı. Demek mucizatı Ahmediye'nin Aleyhisselam telifinde o büyük hakikat icmalen hissedilmiş. Fakat maatesif muhtelif yalnız bir tırnağını görüp göstermiş, daha arkasına bakmayarak koşup gitmiş. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Sayfa 184'te ikinci nüktede kaldık. Başka bir videoda devam ederiz inşallah.